Beyefendi, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sorularımız olacak. Hazır mısınız?
Hazırız, hadi bakalım.
Aldığınız ekipmanların daha ucuz muadilleri nasıl?
Anladığım kadarıyla Neuza portafiltre mesela işini yerine getiriyor. Uyumluluk konusunda makineyle, cihazla uyumlu. Bunu alırken dikkat etmesi gereken, bu iki kulaklı olabilir ama yönleri farklı olabilir. Gagia'nın falan farklı. Onlara dikkat etsinler. Alınabilir, ben memnunum. Puck screen mesela. Bunu da Temu'dan almıştık. İnce bir puck screen. Benim önceki makinenin puck screen'i kalındı. bir nokta yedi milimdi. Bu ince olduğu için yıkaması çok kolay. Bu çok iyi bir avantaj. Şimdi bir de Neuza'nın portafiltresi var. Özellikle bazı videolarda kullanıyorum ki görün diye nasıl olduğunu. Bu tarz portafiltrelerin şu aralarda muhakkak kahve kalır. Bu şeyde de var, Normcore'da da var, bunda da var. Yamuk basma diye bir problem duydum. Ben öyle bir problem görmedim açıkçası. Zaten şurada bir e, ikinci bir katman olduğu için yamuk basma gibi olay yok. Zaten onun için üretilmiş bir ekipman. Şunlardan kaynaklı diyorsanız o Normcore'da da var. Hop, hemen Normcore'u getirdim. Bakın Normcore'un da burası oynuyor.